O çekici yap, çekici yap.
Çekiç ne lan? Ha dur yapacağım tamam.
Çekici ne lafa bak. Allah'ım ya.
Aha saldırıyor. Vur abi kafasına. Aa hasar yemiyor. Ona mızrak yapman lazım.
Dur bakayım çekiç. Çekiç.
Ona ekstra bir mızrak istiyordu galiba. Uzun böyle çubuklu bir mızrak.
Hı hı.
Aha. Aç.
Yapacağız onları.
Çekiç nereden yapılıyor Muriş? Tools'tan mı?
Bakıyorum.
Nasıl fırlatıyorlar şunlara bak. <laughs> Abi geminin bir yarısı gitti ha. Sandal dedim kendime.
Taşlı olan değil herhalde.
Aleykümselam, hoş geldin. Lan şeyde kürek kazma var ya.
Heh tamam buldum buldum. Tamam buldum. İp lazım.
Yaprağın varsa yaparsın.
Ya yapraklar lazım olur.
Lan
Aa bak biz yine akıntıya karşı gidiyoruz Muriş. Allah senin canını almasın.
manyak. Küreğin var, şeyin var.
<laughs> Ya aynı şey.
<laughs> Şuraya çek bizi, adaya yanaştır iyice ben.
Lan adaya nasıl yanaştırayım?
<laughs> Nasıl yanaştırayım?
Ha yanaş.
Muriş sana bir şey diyeyim mi?
De.
<laughs> Bu sakın inme. <laughs> Nasıl bunu durduracağız?
Gitme. Burada.
Nasıl durduracağız bunu?
Ben bilmem. Dur dur, şu adayı keşfedim.
Ben de bilmiyorum.
Gitme kürek lan, gitme.
Gidemiyorum. <laughs>
Lan kürekle çek.
Lan Allah Allah! Lan Muriş! Daha çok gidiyor bu.
Allah Allah.
Bu da Muriş!
Ya şu küreğe bak ya Allah aşkına.
Bilge iptal.
Ne yılan plastik lazım.
Muriş!
Ben kendime plastik yapıyorum.
Nasıl gidiyor?
Ben buna güvenirsem adayı tutmayamadan gidiyoruz. Ya lan çeksene adaya.
Lan gitmiyor, gitmiyor.
Lan nasıl köpek balığı geliyor.
Gitmiyor bak. Heh gidiyor herhalde. Dur bakayım. Gidiyor muyuz?
Az önce ne yaptı? Gidiyordu.
Gidiyor muyuz Muriş?
Sen kaptan sensin, ben miyim?
<laughs> Lan gidiyor mu? Bak bakayım hareket ediyor mu?
Gidiyor gidiyor, adaya gidiyor.
Heh, tamam.
Şunun yapısına bak.
Ama ben nasıl durduracağım bunu? Bak bak akıntı sürüklüyor bizi Muriş. Çok sıkıntı.
Adaya doğru sürmeyi denesene bir.
E tamam.
Aha.
Ha varil varil.
Gitmiyor, gitmiyor.
Çek çek amca <laughs> vurduk.
<laughs> Ya çok zor.
<laughs>
Zor mu ben bilmem.
Murat, Murat abi.
Muriş gitmiyor, gitmiyor. Akıntı çok fazla.
Gider gider.
Ne yapalım
Lan.
Ekran geliyor.
biliyor musun? Bence biz bu geceyi adada geçirelim, tamam mı? Full loot
Bilge
Adada sen yatsın.
alalım.
öyle devam et adaya çıkıyor.
Allah! Muriş!
Lan ne?
<laughs> Tut beni! Tut beni Muriş! Tut, nasıl çıkacağım lan? Ha tamam. <laughs>
Lan adaya sür şunu.
<laughs> Sürülmüyor, sürülmüyor.
Öldü öldü. Akıntı engelliyor şu an seni, akıntı.
Çekin ipleri.
Evet. Çek deyip duruyor.
Akıntı Çek çek.
Lan alsana bir kürek sende.
Lan yapamıyorum.
<laughs>
Elimde malzeme yok.
Nasıl yapamıyorum? Allah Allah.
Aha.
Burada ip neredeydi ya? Ben bu kıza güvenirsem.
<laughs> Muriş, akıntı çok, gidemiyorum.
He.
Bak küreğimin şeyi bitti, şarjı bitti.
Direkt şarjlı mı?
Şarja tak o zaman.
Muriş.
He.
Çok iyi. Hah, devam et.
Geldim.
Devam et, devam et.
Muriş.
Heh, burada dur.
Nasıl bağlayacağız? Nasıl?
Sen orada dur.
Ha, ben böyle full kürek mi çekeceğim?
He. Ben toplayayım.
<laughs> Ya çıkamıyor muyuz? Muriş bence ne yapalım biliyor musun? Gel dediğim gibi yapalım.
Lan 2 dakika bekle dur, şurayı hemen lootlayıverim.
Lan oğlum. Küreğin canı bitti, canı.
Yenisini yap.
Yapamam.
Bak gitme. Adayı dur dur.
Ya.
Bu ne lan?
Helal olsun.
Hoş geldin kübü.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Niye
Muriş ben gidiyorum.
Lan gitme.
Çabuk gel. Lan şarjı bitti, şarjı. Yemin ederim şarjı bitti. Gel bak gideceğim.
Lan daha geldi.
Lan ne yapalım biliyor musun? Bence biz bu şey taht... Aha ben atladım Muriş valla. Hiç umurumda değil.
Lan sen ne patladın? Lan manyağa bak ya.
Evet.
Lan gidiyor.
Ya manyak, gitsin gitsin, yenisini yaparız ya.
Lan nasıl yapacaksın yenisini?
Yap.
Lan gitme gitme, yenisini yaparız.
Allah seni.
Yapamıyor muyuz? <laughs>
Bilmiyor.